Aleyküm arkadaşlar, merhabalar. Kalu bela meselesi var. Kalu bela'da neler oldu? Allah'a vaat ettik mi? Dünyaya gidersek senin yolundan çıkmayacağız. Öyle bir söz verdik mi? Birçok insanın çoğunlukla hatırlamaz. Nasıl olur da Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hatırlamış. Mesela diyor ki ben sana e, verdiğim sözü hatırlıyorum.
Şimdi Adem oluşmadan önce ruhlar alemi, berzahta ruh alemi vardı. Allahu Teala onlara seslendi, toplandılar. Ve Yüce Allahu Teala bütün ruhlara seslendi ve nidada bulundu. Elestu enne bir rabbikum. Ben sizin Rabbiniz değil miyim? Bununla bu ruhlar içinde Peygamber Efendimizin ruhaniyeti konuştu, dedi. Kalu bela şehidna. Evet. Yüce Allah'ım, ben sana şehadet ediyorum. İman, imanımı getirdim. Öyle bir Kur'an-ı Kerim'de kalu bela şehidna vardır. Peygamberimiz söylemiştir. Yani şimdi gelelim bu konuya. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem batında Muhammed Mehdi'nin yanına gelmiştir. Ve onun elini tokatlamıştır ve batında ona icaze vermiştir, kalmış zariyet. Muhammed Mehdi onun zariyet halini bekliyor. Zahir batın bir olmayınca olmaz. Muhammed Mehdi demekle bile kolay olmaz. Zahir batın bir olmadıktan sonra kim ben Muhammed Mehdi'yim dese de hüsrana uğrayacak. Batında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Muhammed Mehdi'nin elini tokatlamış ve hızlı bir şekilde İhlas suresi, Felak suresi, Nas suresi, İnşirah suresi ve büyük hamd okumuştur ve bütün cemaatın önünde onun önüne geçmiş ve ona yeşil cübbeyi giydirmiştir. İster inan ister inanmayın. Ha, burada kalmış zariyat. Zariyatın da bir tarihi günü ve hesabı var, miadı var ve Muhammed Mustafa ona zahir olmaz, olacak. Ve şu anda Muhammed Mehdi o günü bekliyor. Kardeşim, Muhammed Mehdi olmak kolay değildir.
Belki de Allahu Teala bir işaret Muhammed Mehdi'ye göstermiştir. Yani belki büyük bir yankılamayla dünyanın her tarafına bir sesle yankılama da yapabilir. Muhammed Mehdi'nin zuhur olduğuna dair. Belki de Diyarbakır'ın çevresinde de olabilir. Allah'ın şanı çok büyüktür. Değerli kardeşlerim, batın ilim öyle kolay değil. Bak, Şeyh Abdülkadir Geylani çok ilim okudu, zahir ilmini bitirdi. Ama aşk onda yoktu. Ya Rabbim, ben nasıl aşk alabilirim, senin aşkınla yaşayabileyim, sana, seni daha çok seveyim. Ben bütün zahir ilmimi bitirdim ama bende aşk ve şevk yok. Yanma yok sana. Ben aşk istiyorum. Merak etti ve bir yere gitti, oturdu. Tabii çok nidada bulundu. Bir, iki, üç, dört, beş. Böylece aradan biraz zaman geçti, Hızır ona göründü. Dedi, sen ne istiyorsun? Dedi, sen kimsin? Dedi, sen Allah Allah'a aşk olmak mı istiyorsun? Evet dedi. Dedi, o zaman La ilahe illallah, la ilahe illallah kalbin içinde gizli gizli zikret. Allah sana aşk verecektir. <coughs> Ve Şeyh Abdülkadir Geylani bu ilmi aldıktan sonra la ilahe illallah Allah'ı zikretmeye başladı. Kalpte gizli gizli. Öyle dedi ki zikredeceksin, melekler bilmeyecek, insanlar bilmeyecek, cinler bilmeyecek. Tek Allah bilecek. La ilahe illallah. Kalpten gizli. Dedi öyle edeceksin ki nefesini tutacaksın ve içinde kalbinde la ilahe illallah okuyacaksın. Öyle okuduğun zaman o zikir yüce Allah'tan başka kimse duymaz. Evet, bu ilmi Şeyh Abdülkadir Geylani ondan öğrendi ve tatbik etti. Sonra bir ilim öğrenmek için gene de o suluk yerine girdi ve Allah'a nida etti. Dedi ya Allah bana bana Hızır'ı göster. Ve Allah'ın emriyle Hızır gene geldi onun yanına. Dedi sen şimdi de ne istiyorsun? Dedi ya Hızır, ben seni çağırdım, sen geldin. Başka yerde de seni çağırırsam ben senin sen olduğunu nasıl bileyim?
Dedi sana gelen herhangi bir ruhaniyete dikkat et. Eşhedü en la ilahe illallah, eşhedü enne Muhammeden abduhu Resulullah diyende korkma. Onda çekinme ve ona sorunu sor. Ama şehadeti getirmeyen şeytan patlar gider, dağılır. Çünkü şehadeti Muhammed Mustafa'nın adına getiremez. Bu da sana bir şifre olsun. İşte böyledir kardeşim. Yani ilmi batın Allah'ın yardımıyla batında çalışan Allah'ın dostlarıyla gelir. Batın ilimde olan kişiye verilir. Bazıları Allah'tan gelir, bazıları da Allah'ın dostlarından gelir. Batın batından gelir. Ha bugün kalkalım zariyete inanırsak, batını inkar edersek çok zor bir günahtır. Ha. Mesela diyelim ki kimimiz batına inanmıyor. Kimi insanlar var batına inanmıyor. Peki kardeşim ben de onlara bunu soruyorum. Senin batınla inanıp inanmaman bana dert değil. Peki şu anda sahte medyayı çıkaranlara ben söylüyorum. Zahir sahte medyaya niye inanıyorsunuz? Ha, zahirdeki sahte medyaya inancınız var. Çünkü arkanızda büyük cemaatler var. Batında bir şey bilmediğiniz için tabii ki batını inkar edeceksiniz. Arkanızda firavunları göreceksiniz. Firavunların cemaatlerini göreceksiniz. Onları destekleyenleri göreceksiniz. Ve o sahte medyayı çıkardıkları zaman ona inanacaksınız. Tabii ki sarıklı hocalar, sarıklı şeyhler de onun methini yapacak. Tabii ki o İsrail'e gelen İspanya'daki o Mesih gibi. Onun elinden öpüyorlar hahamlar. Hepsi de bile yalandır. Ben burada söylüyorum. Hepsi de zahirdir, bir senaryodur ve bir plandır. Hepsi de yalandır. O İsrail'deki de belasını bulacak. Muhammed Mehdi Diyarbakır'da dur olacak Allah'ın emriyle. Ve o Musa da onun yanına gelecek. İsa da onun yanına gelecek. yirmi dörtler hepsi gelecek onun yanına. on iki dünya ekseni de, dünya ekseni de Muhammed Mehdi'nin emrine girecek. otuzlar da gelecek. Bu ne demek?
Onun için batına inanmıyorsunuz. Çünkü siz diyorsunuz yani biz Allah'ı görmedik. Peki sizin imanınız nerede kaldı? Kur'an-ı Kerim'den Allah söz etmiyor mu? Batın ilimde söz etmiyor mu? Hızır'da söz etmiyor mu? Ruhun nerede geldiğinde, batından geldiğinden söz etmiyor mu? Bütün peygamberlerin ruhları batıniyetten geldiğinden söz etmiyor mu? Tevrat, Zebur, İncil, Kur'an-ı Kerim Allah'tan geldiğine dair Kur'an'da söz yok mudur? Bahs yok mudur? Ha, siz kendi telinizden gibi çalıyorsunuz. O telleriniz yırtılacak. Artık onların zamanı kalmadı. Az bir zamanınız kalmış. Ben bütün bütün dünyaya sesleniyorum. Uslanın. Bir insan Allah'ın verdiği beyinle ve Allah'ın verdiği ruhla eğer bir atom bombası yapıyorsa ve o atom bombasıyla şeyleri yok etmek istiyorsa ve bir düğmeye basıp da yok etmek isterse de eder. Öyle bir imkanı da varsa ve o kişi onun aklını kim verdi, onun ruhaniyetini kim verdi? O atomu nasıl yaptı? Önce o adam ruhtu, insan değildi. Evvelde o bir ruhtu. Batındaydı. Allah o ruhu bedene koydu, zahir yaptı. Ve ahire gönderdi. Ahir. Kardeşim, Allah'ın teknolojileri öyle ki, öyle bir çok ki, bak bütün insanlar, bütün yedi milyar insan toplasın, <coughs> bir tane ruhaniyeti yapamaz. Çünkü ruhaniyet Allah'ın mahiyetindedir.
İnsan üret, yapmaya çalışıyorlar. Yeni mesela bu genlerle oynamayla.
Onlar hepsi de kendini ilah zannediyorlar. Diyorlar ki biz de Allah'ın yaptığı işi biz soyunalım, biz bu işi yapalım. Hepsi de bidattırlar, hepsi de şirktirler.
Mesela bugün
Şeytanı Azazil onları kandırıyor.
mesela bugün bakıyoruz pitbull hayvanlar var ya, bu pitbull köpeklerin öyle bir ırkı Allah yaratmamış yani.
Ha.
Bunlar insanlar genetik oynamalarla.
Ya zaten evet anlıyorum zaten onlar var ya bu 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 oyunları dünyanın düzenini yıktılar, hayvanların biçimini değiştirdiler.
Peki
Allah, Allah öyle sanki bilmiyor mu?
peki bir Müslümanın pitbull beslemesi bu piyasaya mesela gelir elde ediyor insanlar.
Hmm.
Şimdi sen bu konuya girmek istemiyor ama her neyse, Yanlış bir şeydir ben diyorum yani.
Ya şimdi o da zavallı bir köpektir. Onun suçu yok ki. Onu bu hale getiren o insan utansın.
Tabii.
Hadi bakalım bugün bir insana bir gen uygulansın da o insanın bir eli burada çıksın.
Hocam bir de bazı insanlar kedileri eve alıyorlar, köpekleri. Çok bebeleri oluyor ya, yavruları.
Hmm.
Yavruluyorlar ya.
Hmm.
Onları götürüp kısırlaştırıyorlar.
Yazık.
Şimdi bir de diyorlar ki hoca buna izin vermiş.
Ya yazıktır, yazık. Zaten şimdiki hocalar hepsi teccaldır, teccal. Buna izin verenler teccaliyettir. Adam her her konuyu hocaya götürüyorlar. O hoca da öyle bir izin vermişse kısırlaştırmayı, sen nasıl onu kısırlaştırırsın? Allah'ın yaptığı orijinal bir hali var.
Ya onu dışarıda besle ya evin içine alma.
Ya onu besle yahut da onu bir kümes evine ver. Onların kümesleri var.
Ya da onları doğaya bırakın.
Doğaya değil, sorumludur. Güzel bir yere teslim etmelidir, onun başına bir iş gelmesin.
Ama kediler, kediler sokaklara, çöplere girebilir.
Hayvanın da sevgisi vardır.
Eyvallah.
Peygamberimiz bir kedi baktı ki su içiyor kuyuda, onu rahatsız etmedi. Adem'den sonra ilk yaratılan hayvan kedidir. Kedi, kedide öyle bir güzel gözler var ki bizim görmediğimiz kediler görür.
Kediler bir de hocam bir de öldükten sonra sırtı hiç yere gelmeyen hayvan da kediymiş.
Ruh alemini.
Bak bir mucizedir ha. Hiç sırtı yere gelmiyor.
Bu kedide güzel çoktur. Bir kedi seni sevdiği zaman, seni kucağına geldiği zaman onda öyle bir nimet var ki senin içindeki hastalığını çekiyor.
Tüm hastalıkları da iyi geliyormuş.
Evet, onun bir frankası var. O franka insanın bedenindeki şifasına iyidir. Ha, kedi seninle karıştı mı? Demek ki o biliyor ki o insanın ruhaniyeti kirlenmiş. Ha? Kedinin öyle bir anlama zekası var ha. İnsana bir baktı mı insanın değişip değişmediğini anlıyor.
Evet. Bir de bebeklerde öyle bir şey var.
Tabii canım.
Bebekler.
Bebekler masumdur, ruhaniyetlerin gözleri açıktır.
Ben bir yerde duydum, diyor ki bebek mesela bir odaya birçok insan varsa o kedi kime bakıyorsa o çok iyi bir insandır. O frekansı alıyor.
Kedi, kedi, kedi var ya kedi, onun bir tek huyu değil, bir tek huyu. Biliyor musun o nedir? O da insanlardan kaynaklanıyor. Mesela zamanında yem ekmeğini vermediğin zaman bazı anlarda kıskanma oluyor. Nankörlük yapıyor. Yani he, aşka dayanamıyor.
Aşka dayanamıyor.
Tabii ki zamanında biz insan zamanında iyi, biz de ona verelim de o biz ona bir gün vermesek tabii ki kıskanacak.
Hocam ben de dayanamıyorum. Hocam, hocam o ola ben de dayanamıyorum.
Yani idare sabır tahammülü yok ama bak eşekler öyle değil. Eşekleri aç bıraksan kapıda da eşek ayrılmaz. Ne kadar da yük yüklesen de demez.
Hocam ben aç kalsam dayanamıyorum.
Ama bu kedi tahammül etmiyor.
Kedilere hak veriyorum vallahi.
<laughs> Üçüncü kediden sonra da yaratılan üçüncü hayvan da köpektir. Bak insanlar kediyi evcilleştirdiler, köpeği de zamanla evcilleştirdiler. Bak kapıları aslanı etmediler. Niye?
Ya onlar da evcillenmesi lazımdır.
Şimdi kısırlaştırma o hayvanın hakkına giriyor mu, kul hakkına giriyor?
Hakkına giriyor, Allah'ın planını bozuyor, Allah'ın projesini bozuyor.
Bir de ben duyduğuma göre e, <coughs> bu bu ineklerin hepsini öldürme niyetleri var.
Müdahaledir bu. Kimleri?
Sebebi ki inekleri Bill Gates.
Vallahi bilmiyorum kardeşim.
Sebebi ne ama diyor ki diyor ki bu ineklerde öyle bir şey var ki nefes aldıkça şey var. Gökyüzüne bıraktığı bir,
Yalandır, yalandır Çetin, yalandır. Yani bu insanlar yeryüzündeki develeri katliam yaptılar. Çok su içiyorlar diye suyumuz yok diye Avusturya'da develeri imha ettiler, yok ettiler, katliamı hepsini öldürdüler.
evet.
Ya senin devletinde deniz var, o deniz suyunu arındır, su çek.
Çok büyük maliyet istiyor.
Olsun. Ama bu develeri niye öldürüyorsun?
Develerin öldürülmesi ayrı bir şey. Benim anlatmak istediğim şey develerin öldürülmesi. Bir zamanlar o
Bir karıncayı öldürmelerine de karşıdır Allah.
ha, Orta Çağ'da birçok kedi öldürdüler.
Bu.
Bu insanların bazı şeytani bölümleri var. Şeytani ilim diyoruz ya.
He.
Bu şeytani ilim Allah'ın bu e, güzel sistemini bozmak istiyor.
Ama işte ben bunu diyorum. Güzel sistemi bozuyorlar, dünyanın çevresini bozuyorlar, altını bozuyorlar.
Ama sebebi ne? Bak Bakara suresi, Bakara suresi var.
Evet.
Bakara ve arı var. Arı. Arıda da büyük sırlar var. Bir de karınca var. Bak karıncaya saygı duyan bir peygamber Süleyman Nebi var.
Ben sana hepsini bir sırrını anlatayım. Tek bir sırla. Buyurun. Şimdiki zahir ilimle ve bu teknolojiyle bir yer altında, denizin altında petrolü bile buluyorlar. Ve hatta robot yapıyorlar. Hatta uzay, uzaya giden füzeler yapıyorlar.
Evet.
Peki ben onlara bir soru sorayım. Bir ruh yapsınlar. Yapamazlar. O zaman kimin teknolojisi üstündür?
Şimdi hayvanların ruhu yok mudur?
Hayvanların ruhları sudandır.
Mesela şimdi diyelim ki
Allah, insanların ruhu Allah'ın mahiyetindedir.
şimdi diyelim ki bizim genlerimizi aldılar.
Ruh yapamazlar.
Başka böyle bir şey düşünelim şimdi. Mesela benim bizim genimizi aldı. İnsan geniyle hayvan genini karıştırıp yeni bir tür yarattılar.
Ha.
Diyelim.
Ya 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 ya.
Diyelim diyelim ürettiler. Bunun ruhu olacak mı olmayacak mı?
Ya tabii ki ikisi farklı iki ruh olur. Allah göstermesin yani. Hayvani zekaya sahip olacak o adam.
Ama mesela mesela Mevla mesela Mevlana Hazretleri diyor ki bazı insanların içi insan, dışı insandır.
Vahşi olacak o adam. Herkese saldıracak o adam.
Bazıları ise içi hayvan, dışı insandır.
İşte bugünkü insanlara demiş. İçi o vahşidir, hayvandır. İnsanların, hayvanların geniyle oynuyor.
Bunu anlatmaya çalışmış.
Yiyeceklerle de oynuyor, doğal ortamlarla.
Evet, dünyanın bütün kimyasıyla oynuyorlar. O Mevlana bunu kastetmiş, manevidir.
Evet. Evet hocam.
Herkes batın ilmi anlamaz, maneviyeti anlamaz.
Vallahi Allah sonumuzu hayretsin diye.
Amin.
Yediklerimiz de zararlı.
Ha, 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 şimdi bütün sebzeler hormonlaşıp hepsinin hepsi kalınlaşmış, hepsinin tadı değişti.
Ne yesek zararlı. Eskiden domates kokusu vardı. Hatırlıyorum. Hani hani yirmi sene önce ben domates kokusu alıyordum.
Ama insanın insana da zararı var o hormonlu yiyeceklerin.
İnsanlar niye saldırgan olmuş bu kadar?
Ya insanları bilmiyorum ki kardeşim, ekonomik bir yönde, ekonomik gidiyoruz. Fakir fukaralık var, yoksulluk var, fakirlik var, yetimler var ortada, yani sorunlar çok var yani.
İntihar olayları çoktur.
E bu insanlar niye saldırıyor birbirlerine?
Hocam dünya dünya çapında bir olay var.
Hep hep açlıktandır.
Dünya çapında. Dünya.
Vallahi yemin ederim kurt kurttur, onun karnı tok olsa koyuna saldırmaz.
Şimdi Mehdi Aleyhisselam zamanında aslan diyor ya ot yiyecek. O kadar ki mülayim olacak anlamında.
Ya tabii ki o zaman bereket zamanı olacak, her hayvan yararlanacak, her insan nimet alacak, herkes doya doya yiyecek.
Diyor ki vahşi hayvanlar bile Mehdi'ye öyle şey yapacaklar ki.
Ben bunu, bu, bu kadar cemaat var değil. Bu kadar cemaat var, bu kadar tarikat var. Bunlar niye fakirlerin halini toplayıp da bir e, dilekçeyle hükümete bildirmiyorlar? Bu kadar fakirlerimiz var. He?
Evet.
Onlara bir aş verelim. Yahut da onların nüfuslarına göre bir maaş bağlayalım.
Hocam iyi. İyi insanlar vardır ama işte herkes öyle değil.
Ya işte iyi insanlar, onların da sözü geçersizdir.
Evet hocam.
Mesela diyelim ki Türkiye'de yirmi tane tarikat, yirmi tane cemaat var. Bunlar kendi aralarında hepsi birleşip Türkiye'de bir talepte bulunabilirler hükümetten.
Evet hocam, Allah razı olsun. Teşekkürler hocam.